toplum kaybetmiştir, gençlik kaybetmiştir. Türkiye gelecek 5 yılını kaybetmiştir. Üzülerek söylüyorum. Ama sizin gördüğünüz siyasilerin hiçbiri kaybetmedi. Hepsi çok mutlu ve mesut. Grup kuracak vekillerini aldılar. Devletten bir dahaki seçim döneminde seçim yardımlarını ve her yıl seçim yardımlarını alabilecek bütçeyi, bu oy oranını kendilerine aldılar ve size hiçbir şey katmadılar. Herkes kazandı. Herkes bundan 6 ay önceki pozisyonuna geri döndü. Zaten 6 ay önceki pozisyonlarından anladığım kadarıyla mutluydular. Hiç kimsenin bizi kurtaracağı yok. Hiç kimsenin bize sahip çıkacağı yok. Hiç kimsenin bizi önemseyeceği de yok. O muhalefetmiş gibi görünen ancak bugün anayasanın ilk dört maddesini değişelim dese iktidar hemen koşa koşa evet oyu verecek olan muhalefetin tarafındaymış gibi olup iktidara 400 milletvekilini sağlamak için belki de içeride turu atı olarak duran siyasi partileri saymıyorum. Bu insanların Türkiye'ye katacağı hiçbir şey yok ve bu insanların hiçbiri mutsuz değil. 2014 yılında Tayyip Erdoğan %52 oy aldı. 2018 yılında Tayyip Erdoğan %52 oy aldı. 2023 yılında Tayyip Erdoğan %52 oy aldı. Siz Tayyip Erdoğan'dan %0.1 oy bu tarafa getirememişsiniz. E bakın tarihte krallıktan dönüp cumhuriyete evrilen birçok örnek vardır. Cumhuriyetten dönüp krallığa evrilen herhalde tek örnek biz olacağız. Ya yani nasıl bir mecburiyetin içine bırakıyoruz ki toplumu? Toplum bunu kabullenebilir hale gelmiş. Nasıl bir yokluk var burada ya? Nasıl bir çözümsüzlük var? İşte bu çözümsüzlük bu yoklu oluşturan mevcut siyasiler. Bütün hepsiyle yollarımızı ayırıp yeni bir yol çizip o yoldan yürümenin vaktidir.